Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz inanılmaz lezzetli ıspanaklı börek tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 5 bardak un aldıktan sonra ortasını havuz şeklinde açtım. 1 tatlı kaşığı kadar tuzu ekledikten sonra üzerine 1 bardak ılık su döküyorum. Daha sonra yavaş yavaş karıştırarak unu alttan alarak hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Suyu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. İlerleyen dakikalarda ne kadar su kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Bu tarz el açması börekleri yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta özlü ve güzel bir hamur yoğurmaktır. Ayrıca kullandığınız unun böreklik ve baklavalık olmasına dikkat edin. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam edeceğim. Masada en az 5-6 dakika kadar hamur özlü bir hal alıncaya kadar hamurumu yoğuruyorum. Ben toplamda 2 bardak kadar su kullandım. Unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Hamurumu toparladım. Toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam ediyorum. Masada çok fazla un ekleyerek hamurunuzu sertleştirmemeye dikkat edin. İlerleyen dakikalarda hamurun geldiği kıvamı sizlere yakından göstermeye çalışacağım. Hamuru bu şekilde yırta yırta yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hamur oldukça yumuşak, ele yapışan kıvamda bir hamur. Hamuru yoğururken çok az un serpe serpe hamuru bu şekilde toparladım. 2 yemek kaşığı kadar un kullanmanız yeterli olacaktır. Çok fazla un eklemeyin. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz.
Hamurumu 4-5 dakika kadar özlü bir hal alıncaya kadar hamurumu yoğurdum. Hemen hamurun kıvamını sizlere yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz oldukça yumuşak bir hamur. Hamuru bu şekilde streçe sarıyorum. İsterseniz buzdolabı poşetine de alabilirsiniz. Poşete veya streçe koymamızın sebebi hamur kendini çok daha rahat bir şekilde saldığı için çok güzel açılıyor. Hemen hamurun kıvamını sizlere yakından göstermek istiyorum. Yaklaşık yarım saat kadar dinlendirdim. Dinlenen hamurun hemen üzerindeki streçi çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi hamur muhteşem bir hamur olmuş. Sakız kıvamına gelmiş. Güzel yoğrulan hamur her zaman güzel açılır. Hamurumu toparladım. 6 eşit parçaya bölüp bezelerimi hazırlıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra hiç dinlendirme yapmadan hemen pasta tabağından biraz daha küçük olacak şekilde açıyorum. Ben böreğimi açmak için bir bardak sıvı yağ kullanacağım. Dilerseniz yarım bardağını tereyağı olarak da kullanabilirsiniz veya bu böreği sadece tereyağı ile de hazırlayabilirsiniz. Sıvı yağ ile yaptığım zaman daha çıtır çıtır oluyor. O yüzden ben genelde sıvı yağ ile hazırlıyorum. Eğer tereyağı kokusu gelsin isterseniz de tereyağı erittikten sonra fırça yardımıyla serpiştirebilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Bezelerin hepsini bu şekilde açtıktan sonra uygun bir borcamın içerisinde hepsini tek tek yağlıyorum. Borcamın dibine bu şekilde biraz sıvı yağ döktükten sonra her bir hamuru bu şekilde yağ buluyorum. Yağın her yerine değmesine dikkat edin.
Hamurları bu şekilde yağladıktan sonra ben yarım saat kadar dinlendirdim. Eğer vaktiniz varsa 1 saat kadar da dinlendirebilirsiniz. Hamurum dinlenirken bu arada ben de hızlı bir şekilde iç malzemesini hazırladım. Bunun için yarım kilo kadar ıspanağı güzelce yıkadıktan sonra doğradım. 1 adet yemeklik doğramış olduğum soğanı ekliyorum. Göz kararı olacak şekilde tuz ve toz kırmızı biber ekledim. 1 çay kaşığı kadar kullanmanız yeterli olacaktır. İyice ovuyorum. İyice ovduktan sonra dibindeki suyu döküyorum. O şekilde kullanıyorum. Dilerseniz peynir de ekleyebilirsiniz. Veya kavurarak da iç harcını hazırlayabilirsiniz. Ama gerçekten bu şekilde muhteşem oluyor. Hem kokusuna hem lezzetine bayılacaksınız. Bu şekilde fazla suyunu döktüm. Kenara alıyorum. Hızlı bir şekilde hamurlarımı açmaya başlıyorum. Bunun için ilk olarak masayı güzelce yağladım. Masayı iyice yağladım. İlk hamurumu bu şekilde alıyorum. Videoda görüldüğü gibi yavaş dikkatli bir şekilde açıyorum. Genelde kenar kısımlarından açarsanız çok daha güzel olacaktır. Orta kısım zaten kendiliğinden inceliyor. Elinizde bu şekilde büyüttükten sonra kenarlardan yavaş yavaş çekiştirerek hamuru büyütelim. Hamuru açabildiğiniz kadar açın. Eğer çok fazla ince açamıyorsanız da zaten tekrardan açılacağı için sıkıntı olmayacaktır. Sadece katlarını güzel bir şekilde yağlamanız gerekiyor. Eğer kuru kalırsa piştiği zaman birbirine yapışma olacaktır. Hamuru bu şekilde açabildiğim kadar açıyorum. Videoda görüldüğü gibi katlayıp ıspanaklı iç harcından koyuyorum. Gerçekten inanılmaz pratik, inanılmaz lezzetli bir tarif. Tarifi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Ayrıca ben bu şekilde hazırladım ama bu ıspanaklı böreği dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. İç harcından koyduktan sonra katmer şeklinde katlayıp kenara alıyorum. Hemen diğer bir hamuru hızlı bir şekilde açıyorum.
Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Bütün hamurları videoda görüldüğü gibi hazırlamaya devam ediyorum. Tam da bu aşamada belirtmek istiyorum ki 4 katına ıspanak koydum. Son 2 katına ıspanak koymuyorum. Bu şekilde hazırlıyorum. Son 2 hamuru da bu şekilde sade olarak, ıspanaksız olarak hazırladım. Daha sonra hazırladığım böreği tepsiye alıyorum. Daha sonra tepside bir 15-20 dakika kadar soğuk fırında dinlendirip bu şekilde açtım. Açarken yavaş yavaş, çok fazla bastırmadan açmaya dikkat edin. Böreği hazırladıktan sonra fırınımı ilk olarak 200 dereceye ayarladım. O şekilde böreği kabarttıktan sonra fırının derecesini 160 dereceye düşürüp o şekilde pişirdim. Bu tarz böreklerin biraz içini çeke çeke güzel bir şekilde pişmesi gerekiyor. Böreğim fırından çıktı. Hemen ayrıntılı bir şekilde göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır bir börek olmuş. Böreğimin çıtırtısını da dinlettim. Hemen ayrıntılı bir şekilde iç dokusunu da göstermeye çalışayım. Sizler böreğin güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim.
Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.